alıştırmamız var. Bu alıştırmamızda parantez içerisine verilmiş olan fiillerin aktif ya da pasif hallerini, ayrıca da doğru tenslerini bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Birinci sorumuz. Recently, historians reevaluate the political impact of the Treaty of Versailles. Bir kere cümlede recently olduğu için ne yapmam gerekiyor? Present perfect yapmam gerekiyor. Şimdi aktif mi yapacağım, pasif mi yapacağım? Buna karar vermem lazım. Buna karar vermek için de neye bakmam gerekiyor? Boşluktan sonrasına bakmam gerekiyor. Boşluktan sonra the political impact demiş. Yani cümlenin nesi var? Nesnesi var. O yüzden aktif yapmam lazım. Bundan ötürü doğru yanıtımız have re-evaluated olacak. Son zamanlarda tarihçiler Versay Antlaşması'nın politik etkisini yeniden değerlendirmekteler demiş. Doğru yanıtımız have re-evaluated olacak. Ne yapıyormuşum? Zamana karar veriyorum. Sonra da aktif mi olacak, pasif mi olacak? Buna karar veriyorum. İkinci sorumuz. Ne var cümlemizde? Until recently var. Until recently gördüğümde ne yapmam gerekiyordu? Past simple tense yapmam gerekiyordu. Until recently gördüğümde past simple tense yapmam gerekiyordu. Şimdi aktif mi olacak, pasif mi olacak ona bakacağım. Bunu anlamak için ne yapıyorum? Boşluktan sonrasına bakıyorum. Boşluktan sonra ne var bakın? By var. O zaman buranın ne olması lazım? Pasif olması lazım. Yani underestimate kelimesini pasif olarak kullanacağım. Ne diyeceğim? Was underestimated ifadesini kullanacağım cümlemizde. Diyor ki son dönemlere kadar Bizans İmparatorluğu'nun kültürel etkisi sanat ve diplomaside uzun süren etkilerine rağmen bilim insanları tarafından görmezden gelindi, göz ardı edildi demiş. Pasif bakın was underestimated olacaktı doğru yanıtımız. Until recent gördüm, past olacak dedim. By gördüm, pasif olacak dedim. Üçüncü sorumuz. Üçü size sorayım hadi.
Şimdi cümlemizde bakın ne var? Recent medical advances ifadesi var. Recent dediği için present perfect yapmamız gerekiyordu buradaki bölümde. Ve de boşluktan sonraya baktığımda şu bölümde bakın herhangi bir nesne görevi görebilecek bir şey yok. Successfully bir zarf. Thanks to bağlaç. Yani herhangi bir nesne yok. O yüzden buranın ne olması lazım? Has been treated olması lazımdı. Doğru yanıtımız has been treated olacaktı. Bir kişi doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum onu. Demiş ki hastalık geçmişte, şimdi was treated diyenler şuna aldandılar büyük ihtimalle. Hastalık geçmişte tedavi edilemez olarak düşünülmesine rağmen son tıbbi gelişmeler sayesinde başarılı şekilde tedavi edilmekte demiş. Doğru yanıtımız has been treated kelimesi. Doğru cevap veren arkadaşı tebrik ediyorum. Kendisi de şey yazmış. on bininci kez sınava giren öğrencim diyerek övebilirsiniz yazmış. on bininci kez <laughs> sınava giren öğrencim sonunda öğrenmiş has been treated. Dördüncü sorumuz. Photosynthesis light energy into chemical energy by using carbon dioxide and water. Şimdi cümlemiz bakın bilimsel bir cümle, genel bir cümle. Ne yapmam lazım? Present simple tense kullanmam lazım. E boşluktan sonra ne var? Light kelimesi var. Light cümlenin nesnesi. Cümlenin nesnesi olduğu için burada aktif kullanmam gerekiyor. O yüzden sadece converts diyorum. Fotosentez ışık enerjisini kimyasal enerjiye karbondioksit ve su kullanarak dönüştürür demiş. Doğru yanıtımız converts olacaktı burada. Beşinci sorumuz nowadays demiş cümlemizde. Nowadays diyor. Present yapacağız bu durumda. Nowadays görünce de present continuous yapıyoruz. Özellikle ilk önce present continuous aklımıza geliyor. Boşluktan sonra by var. O yüzden ne yapmam lazım? Pasif yapmam lazım. Ne diyeceğim? Are being developed diyeceğim. Are being developed. Nowadays, new cancer treatment methods are being developed by researchers to increase patient survival rates. Son günlerde yeni kanser tedavi metotları hastaların hayatta kalma oranlarını arttırmak için araştırmacılar tarafından geliştiriliyor demiş. Doğru yanıtımız are being developed'tu bu cümlede. This time last year. Bu kelimeyi gördüğümde hangi zaman yapıyordum?
By artı geçmiş zaman kullandığımızda ne yapmamız gerekiyordu peki? By artı geçmiş zaman kullandığımızda hangi zaman verb üç kullanmam gerekiyordu? By ile beraber geçmiş zaman gördüğümüzde had verb üç kullanmamız gerekiyordu. Boşluktan sonra cümlenin nesnesi var bakın. A new framework demiş. Cümlenin nesnesi var. Aktif yapmam lazım o yüzden. Doğru yanıtımız had been established olacaktı. Had been şey pardon had established olacaktı. bin dokuz yüz kırk yediye kadar Birleşmiş Milletler e, gelecekteki çatışmaları önlemek için uluslararası işbirliği adına yeni bir e, plan oluşturmuştu diyeceğiz. Doğru yanıtımız had established olacak. sekize baktığımızda by the end of this decade diyor. Bu on yılın sonuna kadar. Bakın bu sefer by'dan sonra gelecek zaman var. By'dan sonra gelecek zaman var bu sefer. By ile beraber gelecek zaman kullandığımızda ne yapmamız gerekiyordu? Future perfect yapmamız gerekiyordu. By ile beraber gelecek zaman ifadesi varsa will have verb üç yapıyorduk. Buraya da baktığımızda boşluktan sonra to var. O yüzden pasif olması lazım. Bundan dolayı doğru yanıtımız will have been developed olacaktı. Will have been developed. Bu on yılın sonuna kadar çeşitli yapay organlar e, biyolojik sistemin, çöken biyolojik sistemlerin yerini alması için geliştirilmiş olacak diyeceğiz. Geliştirilmiş olacak. Doğru yanıtımız will have been developed olacaktı. dokuz. bin sekiz yüz kırk üçte demiş. Geçmiş zaman yapıyoruz. A Christmas Carol cümlenin nesnesi. O yüzden aktif yapıyoruz. Burası ne oluyor? Published oluyor. bin sekiz yüz kırk üçte Charles Dickens Christmas Carol kitabını yayınladı. Daha sonra ne oldu? on dokuzuncu yüzyılda en etkili eserlerden biri haline geldi. Burada da became yapıyorum. Cümlemizin yine nesnesi var. Nesne olduğu için aktif olması gerekiyordu. Burada da became kelimesini kullanıyordum. Published ve became. onuncu soru. So far kelimesi var. So far kelimesi gördüğümde present perfect yapıyorum. Şu ana kadar demek so far. Present perfect kullanıyoruz. Boşluktan sonra through demiş. Bu yüzden pasif olması lazım. Ne diyeceğim? Have been identified ifadesini kullanacağım. Have been identified. Şu ana kadar çeşitli genetik mutasyonlar İleri düzey sıralama teknolojileri sayesinde e, belirlendi demiş. Burada pasif yaptım. So far'dan dolayı present perfect yaptım. on birinci soru. Bakın burada today diyor. Today dediği için present olacak. Today dediği için present olacak. Şurada da bakın it boşluk that var. It boşluk that olduğunda ortasında olması lazım. Aktif şey pasif olması lazım. O zaman ne yapacağım? It is accepted diyeceğim. Today it is accepted that climate change is accelerating due to human activities. Bugün iklim değişikliğinin insan aktiviteleri tarafı insan aktiviteleri yüzünden hızlanıyor olduğu kabul ediliyor diyor cümlede. on iki. Last week historians boşluk that. Özne boşluk that. Bu durumda aktif yapmam gerekiyor. Last week dediği için past simple tense yapmam gerekiyor. Bundan dolayı da confirmed diyorum ilk tarafa. Geçen hafta tarihçiler doğruladı. Neyi doğruladı? A newly discovered manuscript change our understanding of medieval politics. Buranın da aktif olması lazım. Çünkü cümlemizde ne var? Our understanding ifadesi var. Cümlemizde nesne var. Peki buraya ne gelebilir sizce? Birazcık anlam demiştik. Ne diyor bakın? Geçen hafta tarihçiler yeni keşfedilen el yaz- yazmasının bizim orta çağdaki politikayı anlamamızı değiştirebileceğini doğruladı. İhtimal var burada. Değiştirebileceğini doğruladı. Burada could change ifadesini kullanacaktık. Değiştirebileceğini doğruladı diyecektik. Doğru yanıtımız could change ifadesi olacaktı. Evet, son cümlemiz lately kelimesini görüyoruz. Lately son zamanlarda demek. Yani present perfect istiyordu. Boşluktan sonra to vardı. O yüzden pasif olması gerekiyordu. Bu yüzden de have been believed olacaktı. Son cümlemiz. Son günlerde antik zamandan kalan kalıntıların ilk medeniyetler hakkında önemli ipuçları içerdiğine inanılmaktadır diyor. Doğru yanıtımız have been believed ifadesi idi burada. Evet, böylelikle Bugünkü dersimizi de bitirmiş olduk. Yarın yine bu aktif pasiflere devam edeceğiz. Bir kural bozanlar var. Onları göreceğiz. Ardından da aktif pasifle ilgili sorular çözeceğiz yarınki dersimizde.